Selamünaleyküm. Kadim şehir Kudüs'ten herkese selamlar. Dualarınız edildi. Henüz kavuşamadık, Allah nasip ederse. Tekrar ve tekrar deneyeceğiz. Şöyle şuraya bir niyet edin ya. Bir gelin. Bu güzelliği görmeden bu dünyadan göçmeyin. Burası karşıda surlarla çevrili olan alan komple Mescid-i Aksa. yüz kırk dört bin metrekare bu güzellik. Hadisler bize zikretmiş. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Evet, harika bir görüntü. Allah bu görüntüyü gören, isteyen herkese gitmeyi nasip eylesin. Bu arada öğle ezanı okunuyor Kudüs'te. Allah niyetlerinizi, amellerinizi hayırlı eylesin.